Hoş geldiniz Allah'ın Mısır'a şeref verdiniz.
Hoş geldiniz Allah'ın Hoş geldiniz.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Selam. Selam. Selam.
Selam olsun Yakup'a.
Hoş geldin Allah'ın Hoş geldin.
Selam olsun Allah'ın peygamberine. Selam olsun Allah'ın
Mısır'a şeref verdin.
Selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam.
Hoş geldin Allah'ın peygamberi.
Hoş geldiniz Allah'ın peygamberi. Mısır'a şeref verdiniz.
Hoş geldiniz Allah'ın peygamberi.
Mısır'a şeref verdiniz Allah'ın Resulü.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Allah'ın peygamberine selam olsun.
Selam.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Mısır'a hoş geldiniz.
Ben Mısır kralı olarak Yakup peygambere ülkemize hoş geldiniz diyorum. Buradaki varlığı Mısır halkına hayır ve bereket getirecektir.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine.
Yakup peygamberin Mısır'a gelişlerini iyiye yoruyoruz. Umarız Mısır'daki kıtlık onların gelişiyle bir an önce ortadan kalkar.
Selam olsun Yakup'a. Selam olsun Allah'ın peygamberine. Selam olsun. Selam. Selam olsun. Selam olsun.
Yusuf'un gördüğü rüyanın bir gün gerçekleşeceğini düşünüyor muydun? Hı?
Asla. Hepsinden daha kötüsü de sürekli olarak onun önünde eğiliyor olmamız.
Ey Yusuf! Git ve en görkemli elbiselerini giy. Allah'ın aziz kıldığı biriyle hiç kimsenin savaşmaya gücünün yetmeyeceğini herkesin görmesi için bu meclise ihtişamla gir.
İzin verirseniz bir süreliğine sizden ayrılacağım. Hemen dönerim.
Git oğlum. Ama çabuk gel.
Kendisi Asenat, tek tanrıya tapan bir din adamının kızı ve Yüzersif'in ya da daha doğrusu Yusuf peygamberin eşidir. Bu Menese, Yusuf peygamberin kızı. Ve bu da Efraim, onun oğlu.
Görüyor musun Lea? Yusuf'tan torunlarımız da varmış. İki güzel ve şirin torun. <laughs>
Sizin bir gelininiz daha var. Güzel ve sevgi dolu Züleyha. O da sizin gibi yıllarca Yusuf'u bekledi.
Demek sen de benim gibi sevgi dolusun.
Züleyha'nın Yusuf'a duyduğu aşk yıllarca Mısır halkının dilindeydi.
Demek sen de benim gibi ayrılık acısı çektin. Ayrılık acısı zor değil mi?
Kavuşma ve görüşmenin tatlılığı, ayrılığın acısını unutturuyor.
Mutlu ve huzurlu olmanı diliyorum kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.